Kıymetli hemşehrilerimiz, tabi Adana'mız altı Şubat depremiyle beraber on bir şehrimizi etkileyen dünya tarihinin en büyük deprem afetiyle karşı karşıya kalan bir ilimiz. Hayatını kaybedenler oldu depremde. Her birine Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Tabi on bir vilayetimizle ilgili özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde depremin hasarlarını gidermek için çok büyük bir çaba sarf ediliyor. Deprem anından itibaren büyük bir seferberlik yapmıştık. Bütün milletimizle beraber canhıraş bir şekilde bir mücadele başlamıştı. Hem arama kurtarma çalışmalarından başlayarak şehirlerin yeniden inşa süreciyle ilgili önemli mesafeler bugüne kadar aldık ve almaya devam ediyoruz. Kabine toplantılarımızda Sayın Cumhurbaşkanımızın en önemli gündem maddelerinden birisi deprem bölgesinde yapılan çalışmalar. Her toplantıda bunu ifade ederek deprem bölgesinde ne yaptık, nereye geldik? Şehirlerin inşa sürecini takip noktasında tüm bakanlarımızın üzerine düşen vazifeler var. Her bakanlığın kendi alanında yaptıklarıyla ilgili çalışmalar hep toplantılarımızda çek ediliyor. Ve bugüne kadar da iki nokta altı trilyon lira deprem bölgesine harcanan kaynak. iki yüz elli bini aştı teslim edilen konut sayısı ve sene sonuna kadar dört yüz elli bin konut vatandaşlarımıza teslim edilecek ve bu seneki bütçede de beş yüz seksen dört milyar lira deprem bölgesindeki illerimizin inşası için ayrılmış bulunuyor. Ve bunun yanı sıra tabii hasar gören kamu binaları, okullar, kaymakamlık binaları, valilik ve adliye binalarımız. on beş adliyemiz ağır hasar görmüştü bölgede. Bunun beş tanesi müstakil adliye binamız ve bunların da inşa süreçlerini başlattık. Yine bölgede adliye personelimizin konut ihtiyacını karşılamak için bine yakın konut projemizde on bir vilayetimizle ilgili çalışmalar devam ediyor. Adana'mızda da yedi binden fazla konut teslim edilmiş bugüne kadar. on iki bin konut da yıl sonuna kadar inşallah teslim edilecek ve Adana'mızda deprem hasarları inşallah sarılmış olacak. Tabii yargı teşkilatı olarak depremin ilk anından itibaren bize düşen görevler vardı. Özellikle hasar tespit çalışmaları, bilirkişilik hizmetleri, adli tıp hizmetleri, tüm bunlar yedi yirmi dört Esasına göre yapıldı ve bölgeye bütün illerden ekstra görevlendirmeler oldu. Bine yakın bilirkişi görevlendirildi, bölgede hizmet verdiler, hasar tespit çalışmalarına katıldılar. Yine altı yüz civarında adli tıp personelimiz bölgeye intikal ettirildi deprem anından itibaren ve yaklaşık hakim ve savcımızla beraber on bine yakın adalet personeli dışarıdan bölgeye görevlendirilerek burada yargı hizmetlerinin aksamaması için önemli görevler yaptı. Ve özellikle deprem bölgesinde iş yükünün artacağını düşünerek tedbirler aldık. Öncelikle bir kanun değişikliği düzenlemesini meclisimize önerdik. İdari yargıda özellikle şehirlerimizin inşasının gecikmemesi ve binaların hasar tespitinin bir an önce yapılıp yıkılacaksa yıkılıp yıkım kararlarının idari yargı süreçlerine itiraz edildiğinde gecikmemesi için özellikle idari yargılama usulü kanuna bir geçici madde ekleyerek keşif sürelerinin bir takım hızlandırmaya yönelik düzenlemeleri milletvekillerimiz sağ olsunlar gerçekleştirdiler ve o kanun çerçevesinde de hizmetler yürüdü. Tabii bunun yanı sıra bölgeye yeni mahkemeler açmamız gerekiyordu. Hem idari yargı hem adli yargı. Çünkü giderek artan bir dava yüküyle de karşı karşıyayız. Deprem nedeniyle oluşan iş yükünü karşılamak amacıyla bölgede beş yüz altmış sekiz adli, yirmi dokuz idari olmak üzere beş yüz doksan yedi ilk derece mahkemesinin kurulmasını sağladık. Bunların büyük bir kısmı faaliyete de geçti. yirmi altı Bölge Adliye Mahkemesi Dairesi ve on yedi Bölge İdare Mahkemesi Dairesi olmak üzere istinafta da kırk üç yeni istinaf dairesi kurarak mahkemelerimizin sayısını artırdık. Tabii hakim sayısını da artırmak gerekiyordu bölgede. iki yüz kırk altıdan üç yüz elliye yükselttik hakim sayısını. Adli yargı ilk derece ve istinafta da iki bin dokuz yüz kırk iki hakim savcı sayısını üç bin üç yüz kırk yediye yükseltmiş olduk. Yani böylece özellikle deprem davalarından dolayı gerek soruşturmalar, ceza soruşturmaları, gerekse idari yargıdaki hasar tespitine ve yıkım kararlarına açılan davalarla ilgili süreçlerin tıkanmaması ile ilgili tedbirleri almış olduk. Bugüne kadar deprem bölgesinde Adana'mızda dahil olmak üzere idari yargıda yüz on iki bin üç yüz otuz altı dava açıldı.
yetmiş sekiz bin yüz yetmiş dört dosyada karar verildi. Eğer bu tedbirler alınmasaydı, hakim savcı sayısını artırmasaydık, idari yargı ve adli yargıda mahkeme sayılarını artırmasaydık, bu yüz on iki bin dosyanın yetmiş sekiz bini bu süre içerisinde karara bağlanması mümkün olmazdı. Özellikle ağır hasar tespiti ve yıkım kararlarına karşı vatandaşlarımız haklı olarak davalar açtılar. Bir kısmı benim binam sağlam yıkılmasın dedi. Bir kısmı benim binam sağlam değil yıkılsın dedi. Hepsi yargıya başvurdular ve bu konuda kırk iki bin dört yüz kırk dokuz dava açıldı. Bunun otuz sekiz bin iki yüz elli beşi yani yüzde doksanı karara bağlanmış durumda. Eğer bu gecikme, yargıda gecikme olsaydı, bu yıkım kararları geciktiğinde şehrin inşa süresi de, yeni konut yapımı, yeni projelerin yapımı da gecikmiş olacaktı. Ve bu anlamda tabii mesai mefhumu gözetmeden çalışan tüm yargı teşkilatımıza, hakim savcılarımıza, personelimize huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyoruz.